Arkadaşlar merhaba, Bitlo'nun yeni bir kampanyasından sizlere bahsetmek istiyorum. Kanalımız Bedava İnternet Kralı. Kanalımıza açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Şimdi burada vermiş olduğum linke tıklayarak hemen bir Bitlo hesabı oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Linke tıkladıktan sonra buradan telefon numarası ile hesap oluştur diyebilirsiniz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, telefon numarası, şifre oluşturup üye oluyorsunuz. Devamında sizden TC. Şimdi hemen ben bir telefon numarası ile kaydolacağım. Arkadaşlar kod geliyor. Numaraya girdikten sonra kodu gireceğim. Devam diyorum. Dedikten sonra böyle bir hata verebilirsiniz. Oluşturduğunuz hesapla giriş yapabilirsiniz. Dedikten sonra arkadaşlar burayı onayla diyoruz ve şuradaki bilgileri girdikten sonra şuraya güncelle diyorsunuz. Burayı da sallayabilirsiniz. Önemli değil. Güncelle dedikten sonra hesabınız oluşuyor. Şimdi ben uygulamadan girişimi yapacağım. Buradan işlemleri nasıl yapabileceğinizi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar girişimi yaptım. Şimdi bakın cüzdan kısmına giriyorum. Spot cüzdanında yok zaten. Spot'a düşmez verilen bakiye. Bir dakika. Bunları da doldurmam gerekiyor. Bunları dolduracağım. Yatmasını bekleyeceğiz. Anında yatmıyormuş. Bekleyelim. Daha sonra devam ederiz. Arkadaşlar adres onayı yaptıktan sonra 1000 TL bonusumuz hemen geldi hesabımıza. Bu bir adres onayından 15-20 dakika sonra geliyor. Biraz beklersiniz gelmesini. Ben şimdi bana verilmiş olan 1000 TL bonusla BTC alacağım. Yani son zamanlarda düşmüş diye tabi yatırım tavsiyesi değildir. Siz de başka bir şey alabilirsiniz. 1000 TL'nin tamamıyla BTC almış bulunmaktayım. Bir haftalık süreçte bakalım ne kadar kar edeceğiz. Eğer kar edebilirsek çekebileceğiz. İyi günler.